K P S S ön lisans sınavına hazırlanan arkadaşlarıma küçük bir tavsiyede bulunacağım. Arkadaşım, konuların hala bitmediyse konularını çok hızlı bir şekilde tamamla. Konular tamamlandıktan sonra bence şunu yapmalısın. Sesli okuma, sesli anlatma ile tekrarına geç. Arkasından hemen güvenilir bir kaynaktan soru çöz, artı çıkmış soruları gör. Çıkmış soruların en az iki tur görmen gerekiyor. Peki hocam hangi çıkmışlar? K P S S ön lisans, lisans ve e, tavsiyem T Y T Türkçe sorularına bakmanız arkadaşlar. Son beş yıl yeterli olacak ya da dönemsel olarak baktığınızda arkadaşlar son beş dönem senin için yeterli olacaktır. E, deneme yapmanı tavsiye ediyorum ama deneme yaptım hocam netim düşük çıktı. Burada netten ziyade eksik konularına odaklan. Bu denemede hangi konuları yapamadın o konular üzerine lütfen analiz yaparak e, eksiklerini tamamla. Bence bunlar çok yeterli olacaktır. Unutma, hala vaktin var. Odaklanman gerekiyor başarıya ulaşabilmek için. Görüşürüz.